Evde durmayı sevmiyorum diyorum. Kaydı yine evde başlatıyorum. Şu an için yapacak en iyi şey o. Çünkü her taraf açık. Arkada birkaç tane adam var. Şuraya doğru. Evet. Bakalım burada az önce bir adam vardı. Karlos Marlos. Kazamız mübarek olsun. Hiç ses yok burada şu an ama belli de olmaz. Şu Mosin mi? Bilemiyorum ki. A V M var ama dört kurşunu kaldı. Mosin'in de hastası. A V M'yi daha çok seviyorum. Hmm, bir A V M. Aa. Hadi be. Tamam, hemen Mosin'i alalım. Bu ne? Kaydı başlattığımda niye bana hep böyle oluyor? <laughs> Rambo koşuyor mu? Koşuyor.
Onu şuradan bir keselim bakalım. Yattı değil mi ya? Bunun... Ha. Yılan ne haber? Evet, ikiye iki kaldık. Şey bire bir. One versus one. Hemen alalım siperimizi. İşe yaramaz. İşe yaramaz. Şimdi enerjimizi de alalım. Niye tekrar ağrı kesici içiyor ya bu? Eskiden böyle değil miydi? Çıkar kafayı. Çıkar. Hmm. Var bunda bir makro makro bir şeyler ama. Alırız ya Allah'ın izniyle. Şimdi şöyle bir bombayı bir şuradan sallayalım. Lan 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 ne yaptım lan ben? <laughs> Onu atmayacaktım, ikinciyi de bir daha bastım ya. Yatmasyon yapacak o. Ben onu oradan çıkardım. Şu dışarıda mı? Değil. Şu içeride ama sis yok. Evet. G G man. Hello. G G mate.
G G. G G.
Thank you. Thank you. Thank you.
Have a good day, bro.
Thank you bro. This is my signature. Please no offense, okay?
Ah, no problem, no problem. Good game.
Thank you man.
Bye bye.
See you, bye bye. on numara oyuncu bak, görüyor musun? Anla işte G G diyor. İşte böyle oyuncu olması lazım. Biz öldürüyoruz, bana fuck you fuck you diyorlar bebeler. Ondan sonra beni şikayet ediyorlar. Benim itibar ikiden bire düşüyor. Oğlum Allah Allah ya. Nedir ya?
Evet, kaydı kapatıyorum. sekiz öldürme. Bu sefer öyle çok almadık öldürme olarak ama güzeldi, efsaneydi. Bundan önce bir yenilgim var benim. Muhteşem kafa atışları yaptım. Orada yenildim bundan bir önceki oyunda ama onu da yükleyeceğim. Cümleten hayırlı akşamlar. Aa, yayını kapatmadım ya. Dur bir dakika. Yayını kapatmadım.